Gece Gireriz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. İlk bölümde biz küçük bir ev yapmıştık. Aslında bir dinozor bulmak istiyorduk ama biz o dinozoru ararken bir sürü kez öldük. Sonra donduk, donarak tekrar öldük. Son anda böyle hayatta kaldık. Sonra bizi böyle burada bir yere attı. Ben de böyle bir yere atınca tekrar kayda başlamak istedim. Çünkü şunları kırdım ve bunların içinden bize işte bunları verdi. İki tane crossbow verdi. Şu an crossbow bizim için çok önemli. Yapamamıştık. Diğer tarafta bu narkolarımız kaldı ama yapacak bir şey yok artık. Şunların hepsini bir atalım. İçinden işimize yarayanları alalım. Şöyle. Şunu da bir atalım. Şuradan işimize yarayanlar. Bunlar, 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 bunlar. Bir de bu. Bir de bu. Diğerlerine gerek yok. Evet. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar crossbow verdi. Crossbow verince ben de cooked meat verdi. Bak 3 tane meat verdi. Çok güzel. Böyle bir yere düşünce ben burada bir yapılanma kurayım istedim. Çünkü hem böyle denize de yakınız. Şöyle yukarıda birkaç dinozorlar var. Onlardan da teminleyeceğiz. Aynı zamanda fiber falan da bulmak istesek buradan bulabileceğiz. Scrap metal veriyor sürekli. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar burada taht verdi mi bize?
Ne verdi?
Bunlar için bize taht da lazım, odun da lazım. Her şeyden bol bol lazım. Öncelikle bir şey yapalım. Nerede bizim bundan taht ve flint lazım.
Enchanting Table.
Hemen gidelim şuradan. Flint bulalım. Tabi o arada dikkat etmemiz lazım. Burayı hiç bilmiyoruz ne var ne yok. Şuradan flintimizi alalım.
Arkadaşlar, Minecraft'ın çalışma masası var ya, onun ismi
<laughs> Minecraft'taki çalışma masası. Evet, güzel.
Doğu'da öldüm ben.
Şimdi de öldürmem lazım ama bir tanem ya.
Neyse, bir tane öldüm.
Çünkü et lazım olacak. Şu an 3 tane etimiz var. Et lazım olacak. Tamam.
Yazık.
Primitive Pike çıktı. Primitive Pike işimize yaramaz.
Ama ben afiyet olsun, bir sürü var.
Primitive Metal Hatchet çıktı. Oo, bir şey diyeceğim. Bu çok iyi. Metal çıktı. Dın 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 dın. Çok güzel.
Şeyi atın.
Aslında şu an bir şey diyeceğim ya. Ben hiç bunları yapmasam. Bak. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bir tane nerede o? Şundan yapmam lazım benim. Taş. Taş toplayacağım. Hemen şuradan bak şimdi. Bak bak bak. Çok güzel olacak.
Baba, koca taş var ki.
Çok güzel olacak. Çok.
Baba, kazmayla kırsan.
Yok kazmaydı. Bak şimdi. Kaç tane daha lazım? 65 diyor. Tamam. Bir tane bundan yapacağız. Sonra çürük et lazım bize. Burada kaç tane? 3 tane çürük et var. Şu etlerin hepsini all diyelim.
Çürür.
Çürütmeye bırakalım. Tamam mı? 5 dakika sonra çürüyecekmiş. Biz o 5 dakika içerisinde gidip önce şunu yapmamız lazım. Hemen şuraya şöyle ikili bir kuralım.
Ondan sonra şunu kuralım. Sonra bir de şunu kuralım. Tamam mı?
Küçük oldu ama bu ev.
Buna ev yapmıyorum şu an Arencim.
Ne?
Birkaç tane et koyayım şuna şimdilik.
Ne yapıyorsun?
Şunları bir yakayım. Tatlım şu an burada oklarımı yapacağım. Poison süreceğim okuma. Bayıltacağım. Bayılttıktan sonra da buradan gideceğim. Bir tane dinozor bulacağım. O dinozorla gideceğim.
Nereye?
İşte nereye gidebiliyorsam. Yiyelim. Şuradan biraz flint bulalım. Flint'ten çok taş çıkıyor. Flint lazım bize. Güzel güzel güzel. Flint lazım. Tamam, biraz da taht lazım.
Baba baltayla kırman gerek.
Tamam, şimdi kaç tane? Hepsini yap. Kaç tane? 60 tane yapabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi bizim okumuz da var artık. Artık şuyumuz da var. Evet, şunları at. Şunları at. Çok güzel. Çok güzel. Şu etler de geliyor. Etler gelince onlardan daha çok yapacağız. Şimdi biz şuradan biraz daha narko bulalım.
Yusuf'u.
Narko, narko, narko.
Baba ben biliyorum tabii.
Dinozor birazdan alacağız babacığım. Parasaur alacağız birazdan.
Ha?
Parasaur alacağız.
O gün ama uzaktan bize bakıyor.
Şunları koy, şunları koy.
Sonra da gülüyor değil mi?
Aha, bu bize yeterli.
Uzaktan bize bakınca gülüyor.
Vallahi hiç de gülmüyor, ben sana diyeyim. O bizi öper vallahi yanına gidersek. Şimdi Arencim.
Dinozor.
Evet, dinozor bulmaya gidiyoruz.
Evet.
Aa, bola yapmadık. Bola.
Bola ne?
Bola nerede? Bundan yapacağız. Taht lazım. Hemen şuradan taht yapalım.
Taht ne?
Saman.
Deli misin baba?
Nerede o? Taht saman babacığım. İki tane, hatta üç tane yapalım.
Sabah. 4 tane.
Yok, üç tane yeterli.
5 tane.
Bir tane daha demeyeceğimize verelim. Yok, üç tane yaptım babacığım. Beşinci sayı da o. Tamam. 19 tane narkotik okumuz var. Umarım yetecek 19 tane. Oo, onlar olmaz. Onlar olmaz. Bakalım.
Onlar ne?
Raptor yapalım mı?
Raptor bulursam alırım. Şu an Raptor'a binebiliriz. Ama bunlar olmaz. Bunlar bira canavarları. Gelmiyorsun değil mi bana? Çok yaklaşınca saldırıyor babacığım.
Ne?
Çok yaklaşınca saldırır. Onlar rahatsız edilmekten hoşlanmıyorlar. Yaklaşınca saldırıyorlar. Burada bana bir şey mi saldırmıştı? Niye ölmüşüm ben orada? Orada ölmüşüm. Sanki şurada şey var.
Nereden anladın? Ne?
Işık var bak. Aha. O ne?
Raptor.
Yok, Raptor mu o? Bilmiyorum. Raptor mu?
Raptor baba, Raptor geliyor.
Yok, Raptor değil o.
Görürsün baba.
Raptor'u sonra alacağız. Şimdi değil. Allah! Allah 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 Allah. Gidin.
Gidin.
Gidin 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 gidin. Bunlar zehirliyor bir de bizi. Gidin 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 gidin. Öldüler de.
Yeriz. Ve şundan da.
Evet, ayvayı. Onlar bize şimdilik saldırmaz diye düşünüyorum. Şöyle yanından bir geçsem. Geliyor mu? Gelmiyor. Çok güzel. Şimdi acıktık, dur.
Bayıldı. Ya ölmek istemiyorum.
Yedik. Yok, ölmeyeceğiz. Susadık ama ölmeyeceğiz. Şunu bir, o ne? Heh. O bir şeyden kaçıyor ama. Neden kaçıyor? Bir su içip gelelim biz. Dur. Tam istediğimiz gibi şu an. Oh. Gel kardeş. Sen gelme. Sen gel. Evet. Hop. Bunu attık. Şimdi üzgünüm. Sana bunu yapmak zorundayım. Çok üzgünüm. Kaç seviyesin sen?
Ne zaman
43 seviye. İşte bayıldı. İşte bayıldı. Evet. Gelmesin ama ya. Onun gelmesi çok...
kötü.
Evet, onun gelmesi tehlikeli. Çünkü ona yakın durunca saldırıyor. Şu biraz acıksın, onu bekliyorum. Git. Bak gelme ya. Gelme işte, git. Git gelme. Aa.
Deli mi ne?
Vallahi billahi deli midir nedir? Ha, gel bakalım.
Bu oyunda da mı?
Şimdi evet, bu oyunda da biri var.
Gerçekte de var biri.
Evet. Bir şey diyeceğim. İnşallah bunun içindekiler yeter ha. Heh. Adını ne koyalım?
Ne?
Dinozorumuzun adını ne koyalım? Ozan.
<laughs>
Ozan. Tamam, dinozorumuzun adını Ozan koyduk. Aren'in okuldan arkadaşı Ozan. Evet, merhaba Ozan. Gel Ozancım, takip et beni. 63 seviye Ozan.
Sırtına binelim mi?
Bineceğiz birazdan işte. O yüzden Dodo arıyoruz. Eğer yapmamız lazım.
Olur.
25 tane etimiz var. Şimdi şuradan biraz daha et yiyelim. Suyumuzu içelim. Ondan sonra gideceğiz. Bir şey bulmamız lazım.
Ne? Ne dolu?
Bir et işte. Bir yerden et bulmamız lazım.
Fark etmiyor hangi Baba değil mi?
Evet. Et değil pardon, deri bulmamız lazım.
Deri.
Deri. Deri bulacağız.
Deriyle ne yapacağız?
Deriyle eğer yapacağız işte buna binmek için. Eğer yapacağız. Şu yukarıda aslında bir tane parasaur vardı. Gidelim bunu öldürelim biz. En güzel olacak.
Parası.
Parasaur bu.
Şu saldırıyor da.
Evet.
Biz de saldırıyoruz.
Follow.
Değil mi?
Onu saldırtacağız tabii ki. Biz de saldıracağız sonra. Çabuk ölür diye. Aha. Bunlar çabuk ölmez ama ya. O çok sürer ölmesi. Burada T-Rex varsa tabii ayvayı yedik.
Baba.
Efendim.
İnşallah yoktur.
Bence de yoktur gibi geliyor. Hadi bakalım. Şu parasaurumuzun eğerini de yaptık mı? Mis gibi olacak. Mis gibi. Mis gibi olacak. Mis gibi.
Dodo vardır umarım.
Aha. Dodo var. O ne? Korktum. Ağaçtan korktum arı. Ama yukarıda başka şeyler de var. 30 tane hide geldi.
Burası. Da.
O ne? Aha. Şş, lan. Alo. Ne yapıyorsunuz? Benim parasorumu öldürmeyin. Vuramam da ben şimdi onlara.
Öldürücü.
Öldüremezler inşallah. Lan bizim parasaur öldürüyor onları ama canı çok azaldı parasaurun.
Umarım inşallah.
Ölmedi. Gel. Gel ama çok çok canı azaldı. Evet. Gel.
Can vermemiz gerekli. Veriliyor mu?
Can verilmiyor. Aha, şunu öldürmemiz lazım bizim. Peki senin inventöründe ne var şu an? Oo, canı verelim biraz. Biraz demecine verelim. Canı çok azaldı ya, garibimin ya.
Ya şunu bayıldım.
Şunu bayıltmayacağız da bunu öldüreceğiz Aren.
Ya baba bayıldım.
Bunu öldüreceğiz çünkü bunun eti şeyi lazım, derisi lazım bize oluşum. Aha bir şey oluyor. Allah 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 Allah, T-Rex değil de. Ayda.
O ne?
Carnotaurus ya yine mi ya? Yine mi ya?
Her şeyimiz çok.
Yine mi ya? Her şeyimiz orada kaldı. Dinozorumuzu da öldürecek şimdi o ya. Allah Allah ya. Neredesin? Nerede? Şurada mıydık? Nerede? Aa şurada. Yo, bura değil ki. Nere bura?
Şurada şurada.
Şurada mı yoksa? Yeşili göremiyorum. Ya şu ileride olması lazım.
Yeşil.
Evet. Şu ah şurası işte. Ama o yine gelecek. Ya üf.
Dinozor Onu öldür.
Dinozorumuzu da öldürmüştür o.
Ya baba zaten onu yakalamak basitti.
Ya yakalamak basit ama bulmak zor. Bulamadık ki. Heh, şurada bir yerde. Eşyalarımızı alalım ya. Ölmemiştir inşallah ya. Aman aman.
İnşallah.
Öldü mü acaba? Öldüyse o da oradadır şimdi. Canı çok azdı zaten. O kesin ölmüştür.
Bence de.
Carnotaurus da buradadır. Şimdi biz ona bir üçkağıt yapmamız lazım. Carnotaurus'u aşağı düşmemiz lazım. Nerede o?
Onu suda boğultmamız gerekli.
Aha, Ozan Lev dedi. Aa, yaşıyor.
Nerede Ozan?
Dur bekle. Bekle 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 bekle. Şimdi şurayı boşaltalım.
Ozi nerede?
Şunları boşaltalım bir saniye.
Baba Ozan nerede?
Şurada şurada dur. Bak. Gördün mü? Öldürdün mü sen onu? Aa, öldürmüş. Gördün mü?
Yok artık.
Evet. Gel.
<laughs>
Gel Ozancığım gel ya. Sen canını yerim senin ya.
Biziz.
Canını yerim senin ya. Şunların hepsini al bakayım. Canını yerim senin ya. Bak görüyor musun nasıl canı acımış.
Yazık.
Bunu yedirelim. Yedirince canı artması lazım bunun. Neyse bizi taşıyabilecek mi şu an? Evet. Gördün mü? Bizi taşıyor artık. Dındırırın, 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 dındırırın.
Baba. Ben
Evet. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar. Biz bu bölümü burada bitireceğiz. Bak nasıl yaralanmış. Yazık. Bu bölümü burada bitireceğiz. Bir sonraki bölümde şimdi biz bununla bir yer arayalım. Kendimize güzel bir ev kuracağımız bir yer arayalım. Sonra ev kurarken tekrardan sizlerle yayın açacağız. Çünkü burası biraz sıkıcı olabilir. Bir yer keşfetmemiz lazım. Bir de o arada muhtemelen öleceğiz falan, daha bir sürü tantana olacak. Biz bir yer bulduğumuzda diğer bölüme başlayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sen de bir şey söylemek ister misin babacığım? Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atmayı unutmayın. Abone olanlar Spider.
<laughs> Alem bak şurada ne var?
Like atanlar T-Rex.
Yok, T-Rex değil.
Ne?
Ya yine Parasaur var ya da bu ağaç kıranlardan vardı ya, onlardan var. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın.